Sığaçlar, yani arkadaşlar kondansatörler. Evet, bu konuya önem veriyorum. E, iki yılda bir soru getiren bir konu. İyi öğrenilmesi gereken bir konu. Tekrar yapacağız arkadaşlar. Siz de tekrardan sonra sorularınızı çözebilirsiniz. Evet, konumuz sığaçlar. İlk olarak sığ yani kapasite. Arkadaşlar burada sığ eş anlamlısı kapasite. Yani kelime anlamı ne? Şu. İletken maddelerin yük depolayabilme ölçüsüne sığ kapasite denir. Yani iletken maddelerin yük depolayabilme ölçüsüne. Arkadaşlar biliyorsunuz fizik bilimi mühendislik bilimine de e, çok yardımcı olur. Mekanik, optik, elektrik anlamında. Şimdi iletken maddelerin yük depolayabilme ölçüsüne sığ kapasite denir demiştik. E, hangi e, örnekler var? Biliyorsunuz fotoğraf makinelerinin flash sistemlerinde, hoparlörlerde e, hem yük depolayabiliyoruz hem de bu depoladığımız yükü enerjiye dönüştürüp sisteme aktarabiliyoruz. Mesela bulutlar hava sürtünmesinden dolayı depoladığı yükten dolayı bir enerji de depolarlar. Bu enerjiyi e, ne yapıyorlar? Bir anda bir boşalma sonucunda şimşek şeklinde görüyoruz değil mi? Sürtünmeyle elektriklenmede. Bunun gibi. Evet, sığ kapasite yani e, kelime olarak düşünüyoruz. Sığaç ise arkadaşlar daha farklı bir şey. Bu bir e, iletkenin e, özelliği. Yani ne kadar iyi bir sığaç yaptın, daha mı çok yük depolayabiliyor gibi düşünüyoruz bunu. Evet arkadaşlar, e, şurada potansiyel ile yük doğru orantılı olarak görüyoruz. Ve buna biz e, C eşittir, bunu hatırlarsanız Q bölü V şeklinde yazıyorduk. C eşittir Q bölü V. Q'muz burada yük, V'miz potansiyel, C'miz de neydi arkadaşlar? Sığ idi. Şimdi ben size iletken bir kürenin sığasından da bahsedeceğim. Şöyle.
Yarıçapı örneğin arkadaşlar R kadar olan bir iletken küremiz olsun. Yükü de Q olsun. Burada K'mız da Coulomb sabiti ise bunun potansiyelini nasıl yazıyorduk arkadaşlar? V eşittir K çarpı Q bölü R yazıyorduk değil mi? V eşittir K çarpı Q bölü R. Az önce ne yazdık arkadaşlar? C eşittir Q bölü V yazdık bakın. Şimdi şu formülde şöyle yapayım. Q bölü V'yi şöyle düzenleyeyim. Q'nun altına V'yi alırsak R'nin altına da neyi almış olacağız arkadaşlar? K'yı almış olacağız. Yani şuradaki Q bölü V oranı nedir arkadaşlarım? Sabittir. Ve buna yüklü kürenin sığası denir. Bakın yüklü kürenin sığası neye bağlı arkadaşlar? K burada zaten sabit. E, sığ burada yarıçapla doğru orantılı olmuş oluyor bakın. Şu Q bölü V oranı neydi? C idi arkadaşlar. Demek ki yüklü bir kürenin, bakın yüklü bir kürenin sığası C, R bölü K'dır arkadaşlar. Peki şöyle bir şey sorsam size. Ben bu yüklü kürenin yükünü iki Q yapsam. Yani yarıçapımı yine R alıyorum. Şimdi yükünü iki Q yapıyorum. Coulomb sabitim yine K. Acaba sığası nasıl değişir? Artar mı, azalır mı, değişmez mi? Arkadaşlar burada şuna vurgu yapmak istiyorum bakın. E, Q bölü V oranı sabitti arkadaşlar. Bu iletken kürenin nesiydi? Sığasıydı. Şimdi bakın yükünüz iki Q'ya çıktığında iki Q. E, şimdi potansiyeliniz de bakın şu formüle göre K ve R sabit olduğu için yükünüz iki Q'ya çıktığı için potansiyeliniz de neye çıkacaktır? iki V'ye çıkacaktır. Yine bu oran ikiler sadeleşerek yine C'ye eşit olacaktır bakın. Burada sığ sabit. O zaman yüklü iletken kürenin sığası nelere bağlıdır arkadaşlar diye bir e, toparlama yaparsak yük ve potansiyeline bağlı değil bakın. Sadece neye bağlı arkadaşlar? R yarıçapına bağlı. Buna da değinmiş olduk. Sığ C sembolüyle gösterilir. Birimi farad'tır. Arkadaşlar o zaman şöyle C eşittir Q bölü V yazayım. Bunu da açalım. Q'muz neydi? Coulomb. Ee, değil mi? Ee, burada V'miz de neydi? Volt'tu. Arkadaşlar.
Şu kolomb şeklinde yazalım bunu. Kolomb bölü volt. Bu neye eşit arkadaşlar? Ee, bir farada eşit. Burada Farad bir bilim insanının ismi. Şimdi Farad'ın alt e, katsayıları da var arkadaşlar. Örneğin e, buna e, önceki dönemlerde daha çok işlemli sorularda değiniliyordu. E, mesela bir mikrofarad on üzeri eksi altı farad gibi. Yine alt birimlerini burada yazmış. Biz daha çok e, farad ya da bir mikrofaradın on üzeri eksi altı farad olduğunu bilelim. E, gerçi bunu soruda verir. Şunu da soruda verir arkadaşlar. Evet, burada mesela yorum sorularında şu grafikleri yorum sorularında kullanabiliriz. Nasıl hocam? Mesela bize burada yük elektrik potansiyeli şu şekilde grafikler verip sığanın nasıl değiştiğini sorabilir. Hemen formülümüzü yazarak yorumluyoruz. Q bölü V oranı sabitti ve sığaya eşitti. Yani Q bölü V oranı sabitti ve sığaya eşitti. Yani C'ye eşitti. Burada bakıyorsunuz. Yani bu bir eğim aslında değil mi arkadaşlar? Eğimdi. Eğim. Ee, şimdi burada bakıyorsunuz şu grafikte teğetlerim zamanla dikleşiyor. Yani artıyor. Eğim artıyor. Eğim artarsa değil mi? Eğim artar. O zaman e, şu birinci e, grafikte, şu grafikte arkadaşlar sığ artar. E, bakın hemen yan taraftaki grafikte yük bölü potansiyel eğimi ne yapıyor? Zamanla azalıyor. D, teğetlerim düzleşmeye gidiyor. O zaman burada da sığ ne yapacaktır? Azalacaktır diyebiliriz. Burada C'miz azalır. Burada C'miz ise arkadaşlar ne yapar? Artar diyebiliriz. Bir soru önümüze geldi. E, kolay bir soruya benziyor. Sadece formülü uygulamamız gerekiyor. K ve L iletkenlerinin yük elektriksel potansiyel grafikleri şekildeki gibidir. Konuya çalışmışsanız zaten hemen e, C eşittir Q bölü V formülü yazacağınızı biliyorum. E, buradan baktığınızda örneğin şöyle yapayım. C K'yı beraber yazalım. C K ne olacaktır arkadaşlar? altı, bakın şuradan alalım. altı Q bölü iki V. altı Q bölü iki V. Bu da ne olacaktır? üç Q bölü V'ye eşit olacaktır, değil mi? Evet. L'yi yazalım arkadaşlarım. L'yi yazalım. E, dört Q, evet şuradan hemen eğim alıyorum. dört Q bölü dört V. Buradan da bir Q bölü V gelecektir. üç Q bölü V'yi bir Q bölü V'ye oranladığımızda cevabımız da arkadaşlar üç gelecektir. Evet.
Evet, yine bir yorum sorumuz. Arkadaşlar şu birinci bölgeye baktığınızda Q bölü V eğimi sabit arkadaşlar. Bakın şu doğrusal grafiğin eğimi nedir arkadaşlar? Sabittir. O zaman Q bölü V oranı sabit. O zaman bu bize neyi veriyordu sevgili arkadaşlar? Sığayı veriyordu. O zaman birinci aralıkta sığ sabit olacak. Yani sabittir diyeceğiz şöyle. Şimdi şu ikinci aralığa bakalım. E, yükümüz değişmiyor, potansiyelimiz artıyor. Tekrardan yazalım. C eşittir Q bölü V yazdım. Evet, potansiyelim artıyor ancak ikinci aralıkta yüküm değişmiyor arkadaşlar. O zaman payda arttığı için bu ifade azalacağı için sığamız ne yapacaktır? Azalacaktır. O zaman ne diyeceğiz? E seçeneği diyeceğiz arkadaşlar. Evet, sığaçlar. Diğer bir ismi neydi arkadaşlar? Kondansatörler. Kondansatörler. Şimdi kondansatörlerin çalışma prensibi nedir? Bakın şurada iki tane iletken levhamız var. Bir üreteç sayesinde e, bu iletken levhalar arasında düzgün bir elektrik alan oluşturuyoruz. Artıdan eksiye doğru. Yani e, şu levhalar arkadaşlar, şu levhalar e, arasındaki potansiyel fark, üreticinin potansiyel farkına eşit oluncaya kadar bu levhalar ne yapacaktır? Yüklenecektir arkadaşlar. Bunu daha önce e, değinmiştik. Buna daha önce değinmiştik. Bunu kondansatörler üzerinde nasıl uygulayacağız? E, buna değineceğim. Evet, e, aralarında yalıtkan madde bulunan iletken iki levhadan oluşan düzeneye sığaç kondansatör denir. Benim aradığım özellik, evet burada geldi arkadaşlar. Bakın benim aradığım sayfa burada. Şimdi bakıyoruz. Paralel iletken iki levha, yüzey alanları A, aradaki mesafe D e, ve şuradaki E'miz arkadaşlar dielektrik katsayısıdır. Yalıtkan ortamın dielektrik katsayısıdır. Yani bir sığaç nasıl yapılır arkadaşlar? İletken iki levha arasındaki mesafe e, aslında burada küçük tutulur. D uzaklığı küçük olacak ve araya yalıtkan bir ortam konulur. Mesela hava olabilir. Havanınki en küçük. E, plastik olur, cam olur, mika, mika olur gibi farklı e, yalıtkan malzemeler bu araya sıkıştırılabilir. Buradan arkadaşlar işte bir e, kondansatörün yapısı burada karşımıza geliyor. Bunu formül olarak şöyle ifade etmişler. Yalıtkan ortamın katsayısı epsilon.
Yüzeylerden birinin alanına A diyoruz ve aradaki uzaklığımıza D diyoruz arkadaşlar. Yani e, siz iyi bir e, sığaç yapmak istiyorsanız aradaki mesafeyi küçük yapmalısınız, değil mi? Yalıtkan ortamı özelliğini iyi seçmelisiniz. Alanınızda mümkün mertebe e, büyük yapmalısınız. Demek ki e, şu formül unutmuyoruz arkadaşlar. Şu formül önemli bir formül. Şurada epsilon yalıtkan ortamın nesiydi? Dielektrik katsayısıydı. Evet, bakın benzer şeyler gelmeye başladı. Mesela şu C X nedir arkadaşlar? Epsilon A bölü D. E, C Y nedir arkadaşlar? Formül olarak bakın yazmış. iki epsilon çarpı iki A bölü iki D. Evet, şu ikilerimizi şuradan sadeleştirdiğimizde iki epsilon A bölü D, yani birinci durumdaki sığamız C ise ikinci durumdaki sığamız ne oldu? iki C olmuş oldu. Yani sığayı e, bu e, iletken malzeme ile oynayarak değiştirebiliriz. Evet. E, yine bunu vurgulamak istemiş. Acaba sığayı değiştirebilir misiniz diye. Evet, değiştirebiliriz. Levhaların yüzey alanı A, levhalar arası uzaklık D olan bir sığaçta şekildeki gibi dielektrik katsayısı epsilon olan bir yalıtkan kullanıldığında sığası C oluyor. Hemen yazalım. C eşittir neydi arkadaşlar? Epsilon A bölü D idi. Sığacın yüzey alanı iki katına çıkartılıp, bakıyorum yeni durumu yazıyorum. iki A yazdım. Yüzey alanını iki katına çıkardım. Levhalar arası uzaklık yarıya indireceğim. Yani şurayı D bölü iki yapacağım. Ve dielektrik katsayısı iki epsilon. Yani şurayı da iki ile çarpacağım. Bunu düzenlediğimizde arkadaşlar bakın şu iki siz de sizin için kolay bir şey bu. Ee, ters döndürdüğünüzde şu iki şu pay kısmını çarpacak. iki ikinin dört. Şu iki ile de çarpacağız. sekiz. sekiz epsilon A bölü D olacak. İlk durumda epsilon A bölü D'miz C idi. Şimdi sekiz tane olduğu için arkadaşlar ne olacak? sekiz C olmuş olacak. Evet, kolay bir soru. Formülü bildikten sonra oldukça kolay bir soru. Evet, yine buna benzer bir soru. Formülü kullandıracak belli. Levhaların alanları A ve iki A. Uzaklıklarını verilmiş. Ee, bize neyi soruyor? Yalıtkan ortamın dielektrik katsayılarının oranını soruyor arkadaşlar. Sığaçların sığalarında eşit vermiş. Hadi biraz e, size zaman vereyim. Sığaçların sığaları eşit.
Sığalar eşit olduğuna göre arkadaşlar formülü eşitleyeceğiz. Yani yapacak olursak E X eşittir. Özür dilerim. E X çarpı e, A bölü D değil mi? Birinci. Eşittir ne olacak? Evet, yapıyorum. E Y çarpı iki A bölü D. Kontrol ediyorum işlemimi. E Y çarpı iki A bölü D. E X çarpı A bölü D olmuş oldu. Evet, buradan A bölü D'lerimiz sadeleşir, değil mi? Düzenleyecek olursak E X eşittir. Ne oldu? iki E Y'ye eşit oldu. Bize E X bölü E Y'yi soruyor arkadaşlar. Eşittir iki olur, değil mi? E X bölü E Y. Bunu bunun altına alırsak iki kalır. Cevabımız Denizli olur.